Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Uzak Şehir'den yepyeni kamera arkası paylaşımlar ve yepyeni özel haberler getirdim. Bildiğiniz üzere dizinin çekimleri Suriye'de devam ediyor. Ve tabii ki Sinem Ünsal da sete geldi arkadaşlar. Sinem Ünsal film festivalinden yetişti ve artık Mardin'de sezon finali çekimleri ise hızla devam ediyor. Sezon finali çekimlerinden kamera arkası görüntüler, yepyeni haberler sizlere iletmeye devam ediyorum. Eğer sizler de bu tarz haberlerden ve görüntülerden memnunsanız kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Sizler için yaz boyu da oyuncularımızın yepyeni tatil fotoğraf ve görüntülerini yayınlamaya devam edeceğim. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.